Tılsım yedilisi on Temmuz'a kadar sana çok güzel bir süreçten bahsediyor. Yani nasıl? Şimdi bu zamana kadar iş hayatında olsun, gerek kariyer gerek para konularında, e, şimdi bunun için irdeliyoruz. Tılsım yedilisi her konuda ayrı bir anlam veriyor ama biz iş, para, kariyer olarak baktığımızda bu tılsım yedilisi kariyer, kariyer hanesinde önemli gelişmelerin yolda olduğundan haber verir sana. Bir şeyler olmak üzere ve güzel haberler sana ulaşmak üzere ama bu kesinlikle senin için sürpriz de olmayacak. Neden? Çünkü sen bunun için yeteri kadar emek sarf ettin. Ee, uzun süredir bu beklenen her neyse mutlaka böyle e, sana gelmesi için gereken her şeyi yapmış olduğunu gösterir. Çünkü burada emeğini harcamış bir çiftçi vardır ve bu mutlaka beklediğin neyse kariyer alanında sana doğru hareket etmekte ve e, bu temsil olarak, kartın temsili olarak baktığımda ekmesi gerekenleri ekmiş ve sonuç beklemektesin. Gelişme gözle görülmeden senden habersiz de olsa cereyan eder ve sonuçlar mutlaka sana ulaşır. Ee, bazen tılsım yedilisi yoğun çalışma sürecinin ardından verilen kısa bir paydos ya da tatil molasına işaret edebilir. Yani artık çalışmalarımı yaptım, tatile çıkma, belki de bu senin için iş hayatına böyle bir tatil fırsatı, yani güzel ve başarılı çalışmalarının bir tatil ödülü gibi de gelebilir. Ee, ve bunu sana bu kartın tavsiyesi de şu: eğer böyle bir durum varsa da, yani belki çok çalıştın ve tatil zamanını hak ettin. Bunu mutlaka enerji kazanmak için kullan. Çünkü e, yaptığın bu şeylerin devamında bol bol bak burada paralar var. Sen e, güzel bir ağaç ekmişsin ve artık bu senin için meyve verecek. Kariyer alanında beklediğin terfi sana ulaşmak üzere diyebilirim. Kariyer alanında bir beklentin varsa. Para alanında ise biz bunu iş, kariyer, para dedik. Para alanında ise maddi konularda güzel haberlerin yolda olduğunun bir işareti. Belki de yaptığın yatırımların değer kazandığı ve parasal anlamda gelişme ve büyümenin devam edeceği bir döneme artık girmişsindir. Şimdi bu kartı gören kişi yatırımları konusunda da aslında aceleci olmamalıdır. Çünkü çok iyi bilmelisin ki henüz amacına ulaşmak için biraz daha zaman gerekmektedir. Çünkü burada henüz meyve toplanma yani durumunda değil. Toplanmaya hazırlan, olgunlaşması beklenmesi gereken bir süreci gösteriyor bu.
Ee, bu belirdiğinde maddi bir amaç uğruna elinden geleni yapmışsın ve artık tek yapman gereken sonucun sana ulaşmasını beklemek. Kısa bir paydos ve mola verdiğinde parasal anlamda zarar olmayacak. Hani belki işini bırakıp tatile çıkman gerekiyor gerçekten ama çıkamam işte zarar ederim. Hayır, yani artık senin için e, yapacağını yaptın, yorulacağın kadar yoruldun. Şimdi kısa bir mola verebilirsin. Yani bunu e, söyleyen aynı zamanda da bir kart. Yani belki sen işine aşırı derecede hırslısın. İşte ben gidersem iş yürümez, batar. Yok, yani burada sen her şeyi güzelce organize etmişsin. Artık başında olmasan da kısa bir süreliğine ayrılsan da bu çark işleyecek diyor. Yaptığın bir yatırım da varsa e, hani bir şeylere gene döviz, altın, borsa gibi. E, burada da iyi bir, akıllıca bir yatırım yaptığının mesajını veriyor olabilir. Ama henüz tamamlanması için süreci var der. Tabii ki sen bilirsin. Yani bu bir finans tavsiyesi değildir. Sadece iş, para ve kariyer alanında olası enerjiler. Şimdi Allah'ın enerjileri de sonsuzdur. Allah'ın olanakları sonsuzdur. Bu sadece biridir ve böyle bir böyle bir durumun varsa hatırlatıcı ve yol gösterici rehberlik olması için tarafımdan sizlere sunulmuştur. Bir ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum.